Yani maçın sonucu bu oyuna, bu mücadeleye hak ettiğimizi söyleyemem. Çünkü iyi bir oyun, iyi bir mücadele vardı. İkinci yarı özellikle. Öne de geçtik, maçı koparabilirdik. Ama maalesef olmadı. Tabii takımın hem oyunundan hem mücadelesinden, özellikle ikinci yarıki o pas alışverişlerinden ve hücum organizasyonu, hücum opsiyonlarındaki kısa bir süre çalışmamıza rağmen bazı hücum opsiyonlarımızı yapmamız beni daha da mutlu etti. Tabii sonuç mağlubiyet olunca üzülüyor insan. Ama beni mutlu eden, özellikle önümüzdeki maçlar için mutlu eden, tabii bunu devam ettirirsek, o mücadele oyunu üzerine koyarak devam edersek her maçı kazanmaya adayız. Yusuf'un bir pozisyonu var, itme var. Mesela ona penaltı çalmadı. Yani bize bu kadar basit gösteriyorsa galatasaray olsaydı gösterir miydi? Yani bana sorarsanız hakemden memnun musunuz? Artık bunu da herhalde ceza yemeyiz. Memnun değilim, açık söyleyeyim. Çünkü çok da beğendiğim ve sevdiğim bir hakemdi ama memnun değilim. Kararlar her iki tarafa eşit olmalı. Ben ekstra bir şey istemiyorum. Eşit olmalı. Ama bu maçta onu görmedim. Evet, buyurun.
Hocam geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Gedson Fernandes bugün bir hayli protesto edildi, ıslıklandı. Bir de gol attı. Oyuncunuzla maçtan önce hiç konuştunuz mu? Yani bir motivasyon için, buradaki atmosfer için böyle bir diyalog geçti mi?
Yani oyuncu çok akıllı bir oyuncu zaten. Çok iyi bir oyuncu, çok özel bir oyuncu, çok da akıllı bir oyuncu, çok da iyi bir profesyonel. Dolayısıyla ona bir şey söylemeye gerek yok. O sahada ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyor. Çok da iyi oynadı. İşte o kadar, yani kaç tane faul yapıldı bilmiyorum. Yani sayamadım, bir ara saymaya kalktım, sayamadım. Bu kadar oyuncuya faul yapılıyorsa hani özel oyuncular bazen korunmalı diyorlar. Hiç öyle bir şey de yok sahada.
Hocam bundan önce Galatasaray'a karşı birçok kez rakip oldunuz teknik adam olarak. Rizespor'a imza atmadan fazla değil bir hafta önce Galatasaray'la isminiz anılıyordu. Bu imza Galatasaray taraftarının, camiasının tepkisini çekti. Bugün Gedson'a olan tepkisiz olmadı ama ne söylemek istersiniz bununla ilgili?
Ben bir karar verdim. Ve verdiğim karardan da son derece memnunum. Yani burada olmaktan da son derece memnunum. Sağ olsun başkan ve yöneticiler ellerinden geldiği kadar bize yardımcı oluyorlar. Yani böyle bir karar verdim ve hiçbir zamanda aldığım kararların hiçbirinde de pişman olmadım. Ben bir yere gittiğim zaman ekibimle beraber en iyisini yapmaya çalışıyoruz. En üst seviyede çalışıyoruz. Çünkü nihayetinde ben bir profesyonelim. Profesyonelce hareket etmek zorundayım. Dolayısıyla Bu benim kararım. Zaten genelde Galatasaray'ın bekleri hep içeride, oyun kurumunda içeride oluyorlar. İçeride olduktan sonra kenar ön oyuncular, işte Kerem gibi veya Babel gibi veya Emre gibi oyuncular çizgide kalıyor. Ve o iki arasına 8 numaraları sokuyorlar. İşte Berkan gibi, Cicaldau gibi. Bunları aslında önlem aldık. Ama çok basit, aslında çok basit gol yedik yani. Basit hatalardan gol yedik. Bunun üzerine çok çalışacağız. Yani söylediğiniz doğru ama onlara önlem almıştık. Yani yaptığımız analizde hep o çıkıyordu. Oyun kurumlarında hep o çıkıyordu. Tabii futbol yani antrenmanda göster gibi olmuyor. Çok akıcı bir oyun olduğu için. Ama tabii ki bu maçı analiz ettikten sonra oyunculara gösterince daha da olayın farkına varacaklar. Yani kendimizi ve takımı geliştirmek zorundayız. Bu yönde çalışacağız. Yani dediğiniz doğru bir tespit. Tabii dışarıdan bak, yani içeriden, saha içinden bakmak bazı şeyleri fark edemiyorsunuz ama televizyonda dediğim gibi bu tip pozisyonları yorumcuların yorumlaması gerekir. Ama Gerson'un yani bence bir baksınlar, bir oyuncu bir maçta kaç tane faul yapılır? Yani sayamadım diyorum. Ya tabii ki darbeye maruz kalındı. Yani bazen maçın son dakikaları olur. Zamanı geçirmeye kalkarsın. O başka bir şey. Oyunun daha ortası, başı, yani ben hepsinin faul olduğunu düşünüyorum. Yani olmasa bile 4, yani mesela 30 tane Galatasaray faul yapmışsa 4-5 tanesi faul değildir. Bu da normal, gayet normal bir şey. Ama yani bu kadar faulün yapıldı, bir oyuncuya bu kadar faulün yapıldığını ben ilk defa görüyorum. Tamam. Teşekkürler. İyi akşamlar.